Selam kızlar, selam arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı en iç dileklerimle kutluyorum. Ve çok güzel kızçelerimi yanaklarından öpüyorum. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor bayram? Bayramlar eskiden güzeldi der dediğinizi duyar gibiyim. Nerede o eski bayramlar? Ah ah, nerede o eski bayramlar? Köfte yaptım kızlar, köfte yoğurdum. Yemek videosu saymayın bunu. Sohbet videosu olarak sayın ama bir taraftan da karnımız acıkacak ya. Sohbet yaparken köfteleri şey yapayım. Eldivenleri de güzel güzel takayım ki güzel takmadığım zaman şey oluyor, buralarında hava oluşuyor, patlıyor. Kızlar, dün akşam kaşarın birisi, çok özür diliyorum, kaşarın birisi Messenger'dan bana bir mesaj yazıyor. İsmini de vereceğim o kişinin. Önce söyleyeceklerimi söyleyeyim. Ondan sonra ismini de vereceğim zaten. Ağza alınmayacak küfür, hakaret, nasıl diyeyim, terbiyesiz, ahlaksızca bana e, mesaj yazmış. Yorumda değil, mesaj. Mesajı zaten kopyaladım. So- kopyaladıktan sonra, yani ekran görüntüsünü aldıktan sonra da engelledim. Kim bilir kaç yaşında ahlaksız bir kadın, kaç yaşında terbiyesiz bir kadın. Ağzından küfürler çıkıyor. Şimdi e, kim bu kişi? Bu kişi daha önce hortumcunun köpekliğini yapan Kadriye Topçu. Kadriye Topçu. Belli. Belli ki nasıl bir e, topsun ki soy ismin bile Topçu yani. Git dava et. Git. Dava et, beni hiç uğraştırma. Tekrar söylüyorum bak, Kadriye Topçu. Kaşarın şıllığın önde gidenisin. Bastırılmış duygularını, e, konuşamadığın şeyleri gelip bana mı yazdın orada? Yazmış oraya. E, Samsun'un bilmem nesi, çarşambanın bilmem nesi. Ah, çarşambanın erkekleri. Bir e, düzseler seni, bir düzseler seni var ya, yedi sülaleni düzseler. Çok böyle Hoşuna gider de. Git istediğin yere var. Varsa kocan git kocana da dinlet bu videoyu. Tamam mı? Verirsin mahkemeye, alırsınız cevabını. Elimde senin yazdığın küfürlü, hakaretli şey var. Hiç utanman, arlanman yok mu? Sen kime uydun da bana o şekilde yazdın? Pislik. Sen kime uydun? Sen ne hakla bana o pis mesajı yazabiliyorsun? Utanman yok mu? Hiç mi çocuğun yok senin? Hiç mi kocan yok? Hiç mi çevren, hiç mi akraban yok? Hiç mi komşun yok? Rezil. Sen nasıl yakıştırdın o rezil mesajı bana? Kime uydun da yazdın? Kime uydun da yazdın? Ben sana laf attım mı? Ben sana bir şey söyledim mi? Söylemedim. Milletin köpekliğini yapıp yapıp da gelip bana oradan buradan ulaşmaya çalışmayın. Utanmaz rezil. Dünkü videoda da söyledim, tekrar da söylüyorum. Ee, bu da bu konu hakkında son kez konuşmam. Yemin ediyorum bu konu hakkında son kez konuşmam. İsteyen istediği şekilde anlasın. Yürüyüş yapacakmış ya, git yap. Yapmazsanız adam değilsiniz ha, bak yapın. O yürüyüşü yapın bak, yapmazsanız adam değilsiniz. Benim de Alevi arkadaşlarım var. Alevilere laf söyledim mi? Ben söylemedim. Benim de Kürt arkadaşlarım var. Laz arkadaşlarım var. Bana da diyorlar, aa Lazlar gibi. Ben üstüme alınmıyorum. Tamam Laz olabilirim, ben üstüme alınmıyorum. Çünkü orada kötü bir şey söylenmiyor. Lazlar gibi. E, Aleviler gibi, Kürtler gibi, Türkler gibi. Ne var bunda? Hani bunun altında aradığınız art niyeti ben bilmiyorum. Büyütüldü, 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 büyütüldü. Çünkü konu yok. Konu yok arkadaşlar, konu yok. Bu meseleyi bırakırlar. Ondan sonra neye başlarlar? Gene mutfaktan başlarlar. Eldivenden başlarlar. Yemeklerden başlarlar. Aspiratörden başlar. Çünkü konu yok. Konular yok. Bunları böyle yapıyorum arkadaşlar, daha kolay. Bir de bu öküze uyup da, bu kuzey öküzüne uyup da geliyorlar bana yazıyorlar. Geliyorlar kanalıma. Bir sürü kişiyi engelledim, evet. Ee, çok fazla da vaktim oldu. Daha da engellenecekler var. He, engellemediklerim ise çok güzel cevabını vermiş Reyhan da, o yüzden engellemedim. Sıkıyorsa bir daha yazın, bakın nasıl engelleneceksiniz. İşiniz gücünüz mü yok ya sizin? Tür dikkat, siz benim videomu mu bekliyorsunuz? Neymiş efendim kuzey öküzü ay kafedeyken. Kafenin yolunu biliyor musun sen? Pislik, kafenin yolunu biliyor musun sen? Bilmiyorsun, o yüzden konuşma. Sen kim, kafeye gitmek kim?
yirmi dört saat canlı yayın yapıyorsun. Kafeden mi canlı yayın yapıyorsun? Ya bu kadar da olmaz. Bu kadar da olmaz. İnsanlık dışı bir şey bu. İnsanlık dışı bir şey. Hadi bak bakalım, tut o sözünü, yürüyüşe çık. Çık, çıktığın zaman da unutma ha, mutlaka bir canlı manlı aç orada. Biz yürüyüşteyiz de elinde sloganlarla, pankartlarla, gerçekten bak. Canlı yayın yap, görelim. Lafı anlamak istediğiniz gibi bir yerden anlamayın. Bu kuzey öküzüne uyup da bana oradan buradan yazmayın ya da kanalıma gelip de yazmayın. Ayıp denilen bir şey var ya. Bana e, söylediğiniz bütün kötü lafları ben size iade ediyorum. Hepsini size iade ediyorum. Bu nedir ya? Siz bela mısınız? Yani insanlıktan çıkmış e, insan müsveddeleri toplanıyorlar oraya. Olmamış bir şey olmuş gibi anlatıyorlar. Boş insanın işi ya, boş insanın işi. Ben bu kadar çok Reyhan'ı kıskanacağınızı bilseydim ya da Almanya'dan Nurcan'ı kıskanacağınızı bilseydim ya da diğer takipçilerimi kıskanacağınızı bilseydim ben daha önceden yapardım bunu. Daha önceden yani hani derim daha erken gelin, daha çabuk gelin, ne bileyim. Ben bu kadarını düşünemedim yani, bu kadar kıskançlık. Bu neyin kini, neyin kıskançlığı bu? Umrumda mı? Tabii ki de umrumda değil. Kesinlikle umrumda değil. Sadece o Kadriye Topçu kaşarını, sürtüğünü, şıllığını, aşiftesini burada söylemek istedim. Çünkü ben ona o hakkı vermedim. Bana özelden mesaj yazıp da küfür edecek hakkı ben ona vermedim. Şimdi istediğin yere git beni şikayet et. İstediğin yere. Tamam mı Kadriye? Şıllı. Tamam mı? Bunlar laf arsız olmuş. Lafa doymuyorlar. Hadi bunları geçtim. Bir Kadriye Topçu eksikti. Sene gidi sene. Topun içine gir de çıkma bir daha. Pislik. Ha, bir de o hiç kimse kusura bakmasın. Hiç kimse. Kuzey öküzü. Sen benim oğluma salak diyemezsin. Salak senin var ya. Ölmüş, gelmiş, gitmiş, eşikteki, beşikteki kim varsa salak onlardır. Bak, ölmüşlerin de dahil. Duydun mu? Ölmüşlerin de dahil. Söyletmeyeceğim bu lafı. Bu ne ya? Allah Allah. Oğluma salak demiş.
Ya ben e, tek tek de onları konuşmak istemiyorum. Boş verin, ben söyleyeceğimi söyledim. Köftemi yapıyorum. Ne yediği belirsiz, babaları belli olmayan kişileri kanalımda söyleyip de kanalımı kirletemem. Ben ne diyordum zaten? Ben ne diyordum? Karanlık kanala giden, oraya yorum yazan her kimse o aynı onun gibidir işte. Aynı onun gibidir. Hiçbir şey bulamıyor. Neymiş efendim? Ay şişmanmış. Sana ne? Şişmanmışım. Şöyleymiş, böyleymiş. Vallahi ben halimden çok memnunum. Kızlar, köfteyi böyle yapmak hem kolayıma gidiyor hem de pişerken çok daha güzel pişiyor. Şekli çok güzel oluyor çiğ köfte şeklinde. Yani şimdi e, göstereyim. Bu biraz uğraştırıyor. Hem de şekli çok uğraşmam gerekiyor şeklini düzgün vermek için. Yanına da diyorum patates mi kızartayım kızlar. Patates kızartacağım yanına. Şöyle dursun. yedi yüz elli gram kıyma kullandım. Bayağı da çıkacak. Çoktandır da köfte e, hep fırında falan yapmıştım. Tencerede yapmıştım. Burada hoş olmuyor. Hiç hoş olmuyor burada. Bunu kızartacağım. Ekmek arası köfte. Patates kızartayım. Ondan sonra ne diyorlardı? Patso. Ekmek arası. Biber falan kızartmayacağım. Biber şimdi çok sıçrar. Sadece patates ve köfte kızartacağım. Deniz bugün çok mutlu köfte yiyeceği için. Kızartma köfteyi çok seviyor. Fırında pişirdiğimi ya da tencere pişirdiğimi aa, sevmiyor. Öyle yani kızlar. Reyhan da tutuyor, onlara cevap veriyor. Dedim ya ne yoruyorsun sen kendine? Yazma, cevap verme. Sinirlen, yok zaten sinirlenmedi kesinlikle. Sadece güldü. Sadece güldü ama dedim yani cevap vermeye tenezzül dahil etme dedim ya. Tenezzül etme.
Dışarısı bugün sıcak değil fazla kızlar. Sanki böyle yağmur yağacak gibi. Sanki akşama doğru yağmur yağacak gibi. Şey, e, bunaltıcı bir sıcaklık yok. Sıcak ama bunaltıcı bir sıcaklık yok. Gittim ben de glutensiz ekmek, birkaç fırın vardı, market vardı, onlara sormamıştım. Dışarı çıkmışken dedim onu sorayım falan. Glutensiz ekmek çok pahalıymış, bilmiyorum ben. Tanesi iki yüz elli dedi, kilo işi satılıyormuş. Ve e, gluten dedi, e, ekmeğin ham maddesi zaten dedi, onu ne yapacaksın dedi. Bulamazsın dedi. Bir yer söyledi bana. Nereye söyledim? E, Zeytinburnu Merkez Efendi var ya, hani Merkez Efendi köfteci diyoruz hani. O taraftaki bir fırında varmış. Ben bu sıcağa gidip de oralarda köfte arayamam ki. Köfte demişim, <laughs> oralarda ekmek arayamam ki. Fırın arayamam ki. Yemeği veririm, olur biter. Kızlar. Bayağı da köfte çıktı. Çıkın çıkın gelin kızlar köfte yemeye. E, Deniz'le biziz ya. Deniz'le biz yiyeceğiz. O yüzden biber domates kızartmayacağım. Ben kendim de beş tane ekmek yemeden yiyeceğim. altı yedi tane de patates kızartması yiyeceğim, o kadar. Ama Deniz bayılıyor ekmek arası köfteye. Bayılıyor arkadaşlar. Zaten köfte de yani ekmek de güzel yenir. Ekmekle yenen yiyeceklerin hepsi çok güzel. Ekmeği ben çok seviyorum. Hemen şimdi kızartmaya da başlarım. Saatimiz de dört olmuş. Nefis nefis. Yapması da o kadar güzel ki. Bıktırmadı beni. Öbür türlü şekil vermek biraz uğraştırıyor ama bu beni hiç bıktırmadı. Sabaha kadar bu şekilde köfte yapabilirim. Kızlar. Kızlar, kızçeler. Çok güzel yorum yazan arkadaşlara Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Beni savun, savunanlar var. Beni e, savunanlar demeyeyim de gerçekleri görüp de yazanlar var. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Hepinize Zeytinburnu'ndan kucak dolusu selamlar. Asi'nin e, ne diyelim bir karış mutfağından. Az kaldı zaten. Benim sebze yemeğim de duruyor. Onu bugün yemeyeceğim. Onu yarın yiyeceğim. Bugün köfte yiyeceğim. Yarın da yemeyi düşünmüyorum ama mecbur yiyeceğim.
Güzel olmuş ya. Severek yedim dün. Ee, yedim ben. Severek yedim. Çocuklar yemiyor tabii. Asla ve asla yemiyor çocuklar. Birkaç tane kaldı kızlar. Ayağımda da gümüş halhal. Ay kim arıyor beni? Vallahi göremiyorum da. Ayağımda da gümüş halhal kızlar. Gözüküyor mu? Tam gösteriyordum, telefon çaldı. <laughs> Çok seviyorum halhalı. Ha, şimdi de normalden arıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Yüz kere söylüyorum ya. Videodayım. Anlayışsız insandan nefret ederim. Ama ben de çok anlayışlı birisi değilimdir. Onu da söylüyorum. Pek anlayış yoktur bende de. <laughs> Ben de anlayış yoktur. Şaka tabii ki de. Evet bitti. Son köftemi yapıyorum kızlar. Kız çelerim. Eldivenlerimi çıkarayım. Tavamı da çıkarayım. Tertemiz. Ee, köfte kokusu yok. Ee, ne bileyim soğan kokusu yok. Harika. Çok da sıcaklamaya başladım. Tavam nerede benim? Hmm, tavam yukarıda. Tavamı çıkarıp hemen geliyorum. Kızlar gitmeyin bir yere. Kızlar, kızçeler, patateslerim çok güzel kızarıyor. Diyeceksiniz ki bayram günü patates köfte mi olur? Çok da güzel olur kızlar. Çok da nefis olur. Bayılırım. Biraz daha kızarsın. Bir tık daha kızarsın. Şimdi e, herkes işine geldiği gibi konuşuyor arkadaşlar. İşine geldiği gibi davranıyorlar. Kendisi ben e, ben ya da biz diyeyim. Hani kullandığımız kelimede pis ya da şöyle böyle gibi bir şey kullanmadık ama kendisi e, hatırlatırım birilerine pis çingene, pis çingene diye bağırıyordu. Hani ırk mırk bir şeylere ayırmıyormuş ki ben de ayırt etmiyorum. Kendi yaptığı pisliği unutuyor da orada toplamış çapulcuları laf söyletiyor. Köftelerimi de koydum. Patateslerim. Çok güzel görünüyorlar. Köftelerim de kızarsın. Baklava çeşitlerim de var kızlar. Ben yapmadım ama oğluşum getirdi bana. Deniz ekmek arası yiyecekmiş. İçine diyor soğan koy, domates koy, kıvırcık koy, ketçap koy, mayonez koy. Şöyle güzel güzel kızartayım.
Biliyor ağzının tadını kerata. Haydi köfteler kızarın. Malum Kurban Bayramı ya, çok fazla et çalamadım. Kasaplarda et kalmamış. Ancak yedi yüz elli gram çalabildim kızlar. Çok güzel koktu ama canım köfte istedi. Ama biraz soğuduktan sonra bir tane patates yiyebilirim değil mi? Bir tanecik. Hmm, çıtır çıtır. Çok güzel. Nefis. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Yemek yiyerek mutlu olan tek kişi benim herhalde. Evet kızlar. Deniz'e hazırladım. Ekmek arası yiyecekmiş. Ketçap, mayonez, domates, soğan, soğanın üstünde pul biber. Başka ne var? Vallahi unuttum başka ne olduğunu, normal bir hep patates. Şimdi bunu Deniz'e götüreceğim. Afiyet olsun. Deniz'i nasıl kapatacağım? Öyle doldurmuşum ki içine. Kızlar en fazla bu kadar kapandı. E, yerken artık kendisi kapatır. Çocukların en sevdiği köfte patates. Bu videomuz da böyle olsun, kısa olsun. Ben zaten söylemek istediğimi söyledim. Bugün e, video yapmak niyetinde değildim aslında. Ama sadece bir iki parça bir şey söylemek için videoyu yaptım. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hepinize e, hayırlı bayramlar diliyorum. Hepinizi de öpüyorum.